Evet arkadaşlar, zaman ben Fatih Minecraft'ta e, Lucky versiyonu yazıyorum. Yanımda İlker var. yüz abone özel video çekiyorum şu an. Onu da hemen söyleyeyim. Aa, elmas şey çıktı.
yüz abone özel çekmedin mi sen?
yüz abone. Ne dedim?
Çek, çekmedin mi sen?
Çekmedim. Ya bir sürü e, denemede bulundum ama yüz abone özel, yani layık bir video yapamadım düşündüm ve evet la
Bir tane atmadın mı sen öyle? yüz abone özel video.
atmadım. Onu e, yaparken bir sürü failler oldu, onu koydum. Buradan Diamond Block çıkacak da neyse. E, Team'iz şu an, tamam mı?
O benim, o benim. Tamam. Da o benim. Vurma.
Arkadaşlar e,
Zaten dört, ha üç kişi kaldık. Oğlum senin zırhın var be.
düşürme beni, tamam bak direkt.
Bütün sandıkları sömürmem sana. Aa olmaz ki. Sonra demir botum oldu. Büyüdüm anne.
Ne?
Allah. Allah belanı.
Ne yaptın lan? Oğlum açma şunları.
Ah. O
Oğlum bir canımı götürdü.
pislik. Zenci. Okladım.
Ne zencisi lan?
Kaçtı bebe.
Şunları ben daha hala envanter... Ona.
Ah, o benim. Hey!
Tamam tamam dur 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 atıyorum.
Bak.
Sakin ol şampiyon.
Tabii. Hadi at, attım mı?
Attık tabi.
Oğlum bu çıkmadı lan. Lucky Sword çıkmadı. Aa.
Oğlum yapacağını şey tüküreyim senin. Az daha ölüyordum. Ve dur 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 dur.
Gemide.
üç, iki, bir başla.
Niye tepe çıkın ki?
Tepeye çıkmak güzeldir. Aşağı düşüp öleceğim şimdi ya. Aha ha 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 ha. Hadi. Gel gel gel. Gel gel gel. Oha. Okum bitti işte, al.
Niye hemen atlıyorsun?
Daha hala adamın oku var ya. Kaç tane ok var sende? Vay çakal. Hop. Ah be he.
Za.
He ama güzel.
Za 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 za.
Bakışıyoruz. Tamam, e, devam ediyoruz video arkadaşlar.
Yumuşak G, yumuşak G. Ne oldu lan?
üç dakika kırk saniye falan oldu şu an. Ki.
Ne oldu lan bebe? Öldün hemen.
Hmm, göreceksin. Bu turda göreceksin ama. O en sevmedim. <laughs>
En sevdiğim, <laughs> en sevmediğim. Oğlum yakın, yakın yerler çok güzel oluyor.
Aynen, çok daha zevkli.
Bütün adalar yakın.
dört dakika oldu. <coughs> Süre tutuyorum.
İşsiz ya. Tabii video sana girecek. Ha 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 ha.
Ne çıkarttın?
Hiçbir şey. Yeni blok açıyorum ben. Allah. Güveç çıktı ya.
Sevmiyorum bunu ya.
O nasıl bir şanstır ya. Aha aha.
Sevmiyorum.
Diamond, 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 diamond blok. Aha diamond blok. I like it diamond block. Takım.
Oy, ne çıktı bilsen? Diamond kılıç.
Takımız yan adalardayız.
Piş, şunu izle. Ya da izleme, boşver, gerek yok.
Ne oldu?
Bak. Oy! <laughs> Kendi canımı götürdüm.
Zah.
Aa! <laughs> Ya tabii tabii ya. Böyle bir saçmalık olamaz.
Ne oldu? Ben full, full set oluyorum ben.
Setim yoktu. Set.
Elmas.
Elmas ha. Ya ya ama.
Bunda kasılmak çok kolay ya.
Ha?
Kasılmak çok kolay.
Tabii oğlum. Böyle bir sıkıyorsun kendini, sonra kasılmış. Ya kaldım ben burada.
Çok iğrenç bir espriydi.
<laughs>
Bence ölmelisin.
Yok, gerek yok.
İntihar eder misin?
Edemem ya. Günah.
Günah mı?
<laughs> Evet. Hadi.
Hadi sana sevap.
dört. Aha, Simone Hack, haberin olsun. Şeylik yapma.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Bom.
Ya yapma, tamam anladık.
Okum var. Ve neyim var biliyor musun? Ender Pearl. Bam. O, ah, blok. Tamam.
Simon'u sanırsam dört bin puan var ve aşağı düştü sanırsam. Evet.
Salak. <laughs> Adama bak ya.
Bak beni düşürme, trollcülük yapma. Şimdi düşürme şeyini soktum aklına.
Tam senin için.
Ben üstü sömürüyorum.
Bak. Ben nereye sömürdüm bilmiyorum. Rastgele.
Tamam. Hepsini bitirerek sonunda. Oy ya, şunu şöyle al ya. Kılıç elimdeyken sandık açmaya çalışıyorum, canım gidiyor. Tamam. Şimdi daha iyi oldu. Kötü bir şey çıkacak. Ha, çıkmadı.
Oğlum yanındaysan
Burada manyak kasmaya başladı. Bir dakika dur. Video ayarları. Ya bir beşten şey geçince şeyler değişiyor. Blok blok farklılaştır kapalı. Tamam. Şu an az biraz gene iyi de düşüyor, dur. Evet, daha hala düşük ya.
bana ok verir misin?
Bir dakika dur, ayar yapıyorum.
Bana ok ver.
Ayar yapıyorum, bekle.
Bana ok ver.
La bir bekle.
Allah. Creeper. Şansına ya.
La İlker bir dur.
Ne yapıyorsun ki şu an?
Hiç şey. <laughs> Ayar çekmeye çalışıyordum. Neyse tamam, vazgeçtim. Boş ver. Yapmayacağım.
Aa Hamza.
Abi, geldi mi?
Kestim.
Öf, pro ya.
Şey ayarlayacağım. Şey. Allah'ım yarabbim. Çok güzel konuşuyorum.
Oy, keskinlik bir elmas kılıcım var.
Hadi canım. Yandım o zaman ben. Ben öleyim o zaman.
Hadi üç.
Dur bir dakika bekle Creeper. Bak. Neredesin?
Üstün. Başla başla tamam. Oy, keşke başlayamadım. on altı tane elmasım oldu. Neyse tamam. Tıtlık yok, devam.
Neredesin?
Abi yoksun, in aşağı.
Nasıl ineyim aşağı, nasıl? Beklesem ineceğim ben. Sen yeter ki bekle. De manyak kasıyor benim şu an. Alamazsan yuh derim.
Hiç kasmıyordu.
Hakikaten bekle dur, bir tane ayar çekeceğim. Video ayarları işte, grafik hızı kapalı, kapalı, normal, kapalı, açık.
Oğlum neredesin sen ya?
En az. Kapat. Tamam.
Neredesin?
Video çektikçe F P S düşüyor, böyle böyle lanet olmaz. Arkadaşlar bir de e, bu yüzüncü abone, e, yüz abone özel video dedim. E, bunun bir özelliği olacak arkadaşlar. Şu an zaten tam olarak anlamaya. Oy Bob çıktı. Öldüm. Ya iki dakika konuşan be Bob. İki dakika, iki dakika. Oy ta nereye gitmişsin? Ok sıkıyordu bir de. Öleceğim. Arkadaşlar şu an tam olarak anladığınız büyük ihtimalle e, on dakikadan fazla video oldu. Yani on dakikadan uzun bir video oldu arkadaşlar. Onu ayarladım. Tabii ki de çakallıkla ayarladım yani. Neredeydin sen şimdi?
Allah belanı versin. Aşağı düştüm.
Aha, düştüm biliyoruz.
Allah. Aşağıdayım şu an. Yalan yok.
Biliyoruz.
Hadi Lucky Block. Allah baş.
Oha, sen mi vuruyorsun bana?
Hayır, ben şu an vurmuyorum.
Aa ya Pigman. Evet. Tamam, kazandım.
Öldün mü?
He?
Öldün mü?
Evet. Ben diyorum ne oluyor? Aa ölmedim.
Ah be.
<laughs> Hub yazar mısın arkadaşım? <laughs>
Sen çıkma ya, ben atlarım.
Ee, arkadaşlar lag'a girdim şu an. Çıkamıyorum yani. İki, o beni arenada bulamayacak. Ha, ben kazandım. <laughs> İşte
Aslında iki bir şu.
farkımız tarzımız.
iki sıfır. Ben yeniyorum.
iki sıfır aslında. Ya, yersen de fark etmez benim için yani.
üçte biter. üçte biter.
He?
üçte biter dedim sana. üçte biter.
Şunu şöyle kırmayacağım bunu. İlk baş o şeyi kırınca sonra kötü şeyler çıkıyor, kalıyor öyle ortada.
Ölüyorum hemen. Oo, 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 oo.
İki tane elmas kılıç aldım. Birini sana.
Bende hiçbir şey çıkmadı. Allah. Adanın yarısı yok.
Sana da eşya alıyorum.
Altı patladı adanın. Oğlum ya. Skeleton nedir ya? Süper skeleton bir de.
Skeleton. <laughs> Gene snowball çıktı ya. Aynı map'te.
Burada can kız. Oğlum öleceğim ben ya.
Bir ara kasmıyordu, şimdi tekrardan kasmaya başladı.
Oğlum tahta kılıçla süper skeleton.
Oy!
Kimiz de öldü?
Oğlum, Süper siklet. Aa ölme. Öl öl geber artık.
Öl ya, gel gel öl. Hiç boşuna.
Öldüm mü?
Aa ben gene ölmedim.
Şansa bak ya.
Dı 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 dı. Tamam neyse. Bu yazıyorum. Çıkıyorum.
Ben de aşağı atlıyorum. Ama Ender Pearl attım. Za. Ama öldüm.
Bozuldu şu an. Pusula bozuldu. Evet arkadaşlar. Şu an on beş dakika falan olmuştur. Yok lan on iki dakika olmuştur. on, evet on üç dakika.
Hala iki sıfır.
Aynen şu an hala iki sıfır.
At.
Atlıyorum.
Uzaksın sen. Nerede atlıyorsun?
Bekle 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 beni bekleyeceksin sen beni beklemezsen olmaz. Hadi atla.
Okey. Oha. Kaçıncı aynı bölüm?
Ee, üç K K K. Bir de ben en sevmediğim bölüm. Ya bana özel ayrıcalık tanıyorlar. Oo yüz kaçtı.
Benim de en sevdiğim bölüm. Bana özel ayrıcalık.
Ne dedin? Espri mi yaptın yoksa?
Hayır.
Ha iyi, sevindim.
Esprilerim çok mu kötü benim? Ne?
Al işte. Tipe bak. Al. Tiplere bak ya. Püf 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 püf. on dört dakika olmuş.
Sanki küfür.
Hı?
Sanki tükürüyor.
Hani bu turdan sonra e, yüz abone özel video bitmiş olacak arkadaşlar. Oy! Sence ne çıktı?
Baş.
Hayır.
Koltuk.
Golden Apple. Büyülü.
Aha. Kaybettim, kabul ediyorum.
<laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
<laughs> Ya.
Öldüm mü yoksa?
Yok ya, sandığın önüne blok koydum, sandığı açamadım. Trollendim yani. Her zaman oluyor böyle şeyler. Mecbur. Şu ikisi iyi oldu tamam.
Ohohoho. Dararara.
Sen neden hep Ender Pearl çıkıyor ha? Bir bende çıkmıyor.
Ama şu an kılıcım bile yok. Setim var da hiç kılıç. O elmas kılıç.
Hayır.
Şansa bak lan.
Çocuk şomaz.
O, oyun beni seviyor ya. Oyun beni gerçek.
Düşürme beni bak, geliyorum ortaya.
Hadi gel gel, elleme.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Gel hele gel.
Gel gel gel. Bırakın gelsin.
Elmas chest şey. Kask.
Uy.
Şu anda beş tane Ender Pearl'üm var.
Şu an farenin orta tuşu bozuldu. Tamam.
<laughs>
Daha şu an sadece bir kişi öldü ve ben senden başka hiçbir oyuncuya rastlamadım. Uy.
Ben sana bile rastlamadım.
Ben seni gördüm. Ender Pearl atıyordum ya.
Ender Pearl İlker.
Haz, ha, Hamza öldü.
Hamza mı? Yine mi Hamza?
<laughs> Aynen. Geçen turda o vardı. Sen kestin.
Oğlum dokuz tane Ender Pearl'üm var lan.
Oha, insan bir bize verir. Şimdi ya.
dokuz mu dedim? Bir tane var ya, o da bana kanka.
Aa. Ben bende üç tane olmuş, tamam.
Allah belanı.
Öldün mü?
Patladı ya. Patladı ölmedi.
Kaska ihtiyaç var.
Aa, hayır. İntihar etme lütfen.
Hep son ikiye kalıyoruz. Çok iyi.
Lucky Sword sana ihtiyacım var. Lucky Sword değilmiş be.
Oha oha. Altı tane birlik yapılım var.
Oha. Bana başlar mı?
Bir dakika, alttaki sen sen atıyorum.
Alttaki benim, alttaki benim. Ay.
Bak bak piş, bekle. O sen misin?
Ha gör.
Yukarı bak.
Ok attım bak. Yanın.
Tamam sen misin? Bekle. Al. Bir. Al iki. Tamam, bunlar sana yeter.
Oo.
Hangi adada insan var? Şu adada var mı?
Adam oluyor.
Ne oluyor lan?
Oha şansa bak. Allah. Havada ok yedim.
Sen. Kime ok sıkıyorsun lan?
Kim lan? Kim attı lan onu? Ağzını kırarım ha.
Bu atmış lan, gel lan, gel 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 gel.
Allah. Allah. Allah.
Beni kesemezsin gibi. Boşuna uğraşma. Boşuna uğraşıyorlar ya.
Boşu boşuna ya.
Hepsi boş ya. Başka hangi adada var? Gö- görebiliyor musun?
Bilmiyorum. Hayır.
Yenilenme bitti. S ortaya teleport.
Bir gaz bıraktı.
Aynen.
Aa sen misin?
Benim benim. Vurma. Adamları tek tek keseceğim ben. Gaz birine sıkıyor. Gördüm, orada bir tane adam var. Nüfus azaltmaya gidiyor.
<laughs> Ençli Apple ya, Ençli Apple.
Zaten öyle gidiyor.
Ölürsün bak. Ölmesin. Ah. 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 Ah evet. Biraz ısın.
Ha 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 ha.
Oğlum, dünyanın en şanslı adamı benim. İkinci diamond bloğumu buldum.
Aha.
Ah be, yetmeyecek. Üzüldüm ya. Crafting table nereye koymuşum?
Oy ya, keşke öldüreydim. Elmas seti vardı. Adam aşağı tut. Elmas set adam kestim bu arada. O on sekiz dakika falan oldu video. İyi, büyük en.
Giden sana gidecek, beni ilgilenmez.
<laughs>
Oyun sesini kapat be.
Dur ayarlı.
Bana bile geliyor artık yani.
Yüzde dokuz şu an. Nasıl?
Kulağım öldü. Parçalandı. Parçalandı kulağım. Kulağım.
Bana ortada sen misin?
Aynen. Etrafta geziniyor.
Ender Pearl versen fazladan. Gapple'la yiyip adam keseceğim.
Neredesin?
Ortadayım. Dönüyorum. Gaz tarafına gel. Piş, geldim.
Al iki tane.
Sağ ol.
Bir gidiş bir geliş. Nerede adam? Ha, orada. Kokluyorum buradan. O adam gaspa tecavüz ediyor.
Bunu da kestim. Sen kesmem biraz zor. Ya ölsene gaz ya, öl.
kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Ben de lag'a girdim, bekle. Ölmüyor bu, ölmüyor.
Hala Enchli Gapple'ın var mı?
Öldü. Ha? İki tane var.
Hala Enchli Gapple.
<laughs>
Oh, tam güzel oldu. Benim de iki, iki tane.
Sende de mi var? Tamam o zaman büyük V S başlar. üç.
Dur şimdi başlamasın. Bütün Lucky kıracağım.
Çabuk hadi.
Lucky Block neredesin? Lucky Block kaldı mı? Kalmadı mı? Bunu bana nasıl yaparsınız?
Piş gel. Hadi üç, iki, bir, başla.
Kalmamış.
Kesin arkacılık yapacak. Benim kasıyor çünkü. Ya bir de sessiz sessiz bekle.
Şurada mı lan? Ya oha. Oğlum benden hiç ender pearl yok ya. Oğlum uzatma, dur dur.
<laughs> Za.
Uzatma oğlum. Biz gerçekten bak, hadi uzatma.
Ençli Gapple'larını aşağı attı ama.
Tamam lan bekle. Ama hey hepsini yedim ki.
Aha, biraz önce iki tane vardı. Ön- önünde bebek mi var zaten?
Tamam yedim. Hiç Gapple'ım kalmadı. Bak. Bak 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 bak.
Normal Gapple yedin. At onları.
Hakikaten bak bak. Normal Gapple'larım bunlar. Ya bak gerçekten zaten videodayım.
Oğlum elinde ençli oldu belli be.
Bak.
Elinde ençli Gapple var.
<laughs> Yok. Ay.
Oğlum beni mi yiyorsun?
<laughs> Yok lan. Oğlum bak video izleyince geleceğim bak, kapak olacak. Bir de bütün sandıkları sömürmüşsün. Dur o zaman, dur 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 tamam. Dur. Çakal ya. Ne kadar şeysin. Atlıyorum lan, atlıyorum bana ne.
Aşağı atladım lan. Zahahaha.
Üçünü de sen kazandın ama hep son ikiye kaldım.
üç sıfır.
Önemli olan kazanmak değil katılmak.
<laughs>